Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Bildiğiniz üzere A İ S üzerinden yayınlanan tercih platformuna artık ulaşabilirsiniz. Herkesin merak ettiği sorular var haliyle. Haklısınız tabii ki de. Bunları inceleyelim. Kodlamalar nasılmış, nitelik kodları nelermiş. Zaten bunlarla ilgili biliyorsunuz bir gönderi paylaşmıştım. Hangi kılavuzun, yani ön lisansın ya da orta öğretimin nitelik kodlarıyla ilgili zaten Ö S Y M adresinde P D F'leri mevcut arkadaşlar. Bunları indirip bakabilirsiniz ki ayrıyeten ben zaten grupta paylaşmıştım. Yine bu videonun altında büyük ihtimal onları da paylaşırım. Bir tercih yapmaya deneyelim. Bakalım hangi nitelikler ve hangi kodlamalar gerekiyormuş. Hangi özelliği taşımamız gerekiyormuş. İlk önce şunu bir sınırlandırmaya genişletelim. Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde sekreter aranıyor. Bakalım hangi nitelik kodları gözüküyor. İlk önce bunu bakalım. Ortaöğretim kurumlarının büro yönetim alanı ve dalları veya pazarlama perakende alanı ticaret, A B grubu ticaret lisesinden mezun olmak ve güvenlik tahkikatının olumlu geçmesi arkadaşlar. Her zaman açıkladığım gibi güvenlik tahkikatının olumlu geçmesi sizin ile yapılan, sizinle ilgili yapılan güvenlik soruşturmasından herhangi bir sıkıntının çıkmamış olmasıdır arkadaşlar. Devam edelim aynı şekilde. Bakıyoruz. Mesela şoför. Bakalım ne gerekiyormuş aranan niteliklerine. Herhangi bir ortaöğretim kurumundan mezun olmak. Bu bütün ortaöğretim mezunlarını ilgilendiren bir durumdur. Ve ayrıyeten bu nitelikleri taşıyorsanız ise bununla ilgili tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Teknisyen diyor. Gelip bakalım aranan nitelikler nelermiş. Teknoloji alanlarından mezun olmak aynı şekilde devam ediyor. Güvenlik tahkikatı, seyahat ve arazide çalışma elverişli olma, vardiya sisteminin uygulandığını belirtme işlemi arkadaşlar. Aynı şekilde Adıyaman Üniversitesi memur alımı. Bakalım memurluk için, düz memurluk için aranan nitelikler nelermiş? Bilgisayar programcılığı, internet, bilgisayar programlama, bilgisayar teknolojisi ve programa, web teknolojileri, programa ön lisans. Bakın ön lisans programlarından birinden mezun olmak. Belirttiği üzere ön lisans mezunları sadece bunun için tercih yapabiliyor. Orta öğretim bununla ilgili bir tercih yapamaz arkadaşlar. Bunları da belirtelim. Devam ediyoruz.
Memur aranıyor Atatürk Üniversitesi. Bakalım. Herhangi bir ön lisanstan mezun olmak ve güvenlik tatbikatının olumlu geçmesi arkadaşlar. Hepsini aslında teker teker girip baktığınızda aranan niteliklerin ne olduğunu, kodlamaların neler olduğunu zaten seçtiğiniz zaman o bakanlığın ne için aldığını baktığınızda seçtiğiniz zaman zaten nitelikler çıkıyor ve niteliklerin anlamı da çıkıyor. Şunu altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Devam eden herhangi bir kursunuz veya bitmemiş bir kursunuz var ise bunu var gösterip tercih yapmayınız. Bu sizi, diyelim varsayalım ki yerleştiniz ve elinizde belgeniz yok. Bu sizin tercihinizi olumsuz etkiler ve kabul görmez arkadaşlar. Memurluğunuz başlamadan sona erer. Ve aynı şeyin biraz daha değişiği olan elinizde olmayan belgeyi var olup göstermeniz de aynı şekilde sonuçlanır arkadaşlar. Bakalım İçişleri Bakanlığı veri hazırlama. İstedikleri nelermiş arkadaşlar? Çağrı merkezleri, ön lisanstan mezun olmak, güvenlik, vardiya, büro yönetimi, çağrı merkezleri ve dediği üzere ön lisans programından mezun olmak. Devam ediyoruz. Yani sürekli bir şekilde aslında bunların hepsini inceleyip ve bildiğiniz üzere yirmi bir ve otuz Aralık arasında olacağı için tercihler sadece bir güne sıkıştırmayın tercihlerinizi. Oturun iki gün, üç gün araştırın. Hangi nitelikler, hangi kodlamalar, ne gibi özellikler gerektiğini inceleyiniz. Birden e, oturup hemen tercih yapmayın. Uzun süreç isteyen bir durumdur bu. Dediğim gibi ufacık hatırlatmaları yaptım. Elinizde olmayan belgeyi var olup gösterdiğinizde, diyelim ki atandığınızda memurluğunuz sayılmaz arkadaşlar. Çünkü elinizde belgeniz yok. Bu aynı şekilde devam eden bir kursiyeniz için de söz konusudur. Bunları dikkate almanızı öneririm. Bu videonun altına Facebook'ta aranan nitelikler ve özellikleri paylaşmıştım. Yine aynı şekilde paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.